Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün sizlerle Pomodoro tekniği hakkında konuşacağız. Bu teknik zamanı etkili bir biçimde kullanmamıza yardımcı olacak bir stratejidir. Hadi başlayalım. Pomodoro tekniği zaman yönetimi ve verimlilik konusunda kullanılan bir yöntemdir. Bu teknik Francesco Cirillo tarafından geliştirilmiş ve adını İtalyanca'da domates anlamına gelen Pomodoro kelimesinden almıştır. Pomodoro tekniğinin temel prensibi işleri kısa, odaklanmış dilimler halinde çalışarak zamanı daha verimli kullanmaktır. Bu dilimlere Pomodoro dilimi adı verilir ve genellikle 25 dakikalık bir süreyi temsil eder. Peki ama ne işe yarar bu Pomodoro tekniği? Belirlediğiniz hedeflere odaklanarak 25 dakikalık bir süre boyunca çalışın. Bu süre zarfında dikkatinizi dağıtacak unsurlardan uzak durun. Bir Pomodoro dilimini tamamladıktan sonra 5 dakikalık bir mola verin. Bu molada dinlenmek, su içmek, göz egzersizleri yapmak gibi aktivitelerde kendinizi yenileyin. Pomodoro dilimlerini ve mola sürelerini takip etmek için bir sayaç kullanabilirsiniz. Böylece zamanı daha iyi yönetebilir ve işleri planlı bir şekilde ilerletebilirsiniz. Her 4 Pomodoro dilimini tamamladığınızda daha uzun bir mola verin. Bu mola genellikle 15 ile 30 dakika arasında olabilir. Bu sürede dinlenmek, yemek yemek veya kısa bir yürüyüş yapmak gibi aktivitelerle enerjinizi toplayabilirsiniz. Neden zamanı etkili bir şekilde yönetmek verimliliği arttırmak için önemlidir? Öncelikleri belirlemek ve zamanı iyi yönetmek başarılı bir şekilde hedeflerimize ulaşmamızı sağlar. İşte bu süreçte dikkate almanız gereken adımlar şunlardır. İlk olarak hedeflerinizi belirleyin. Öncelikle uzun ve kısa vadeli hedeflerinizi net bir şekilde belirleyin. Bu hedefler sizi motive eder ve zaman yönetimi için bir kılavuz görevi görür. Tüm görevlerinizi bir liste halinde yazın. Ardından aciliyetlerine ve önemlerine göre ölçeklendirin. Önemli ve acil olanlara odaklanarak zamanınızı verimli bir şekilde kullanın. Zaman dilimlerini planlayın. Gününüzü belli zaman dilimlerine ayırın ve her bir zaman dilimine hangi görevlere odaklanacağınızı belirleyin. Böylece her göreve ayrılan zamanı önceden planlamış olursunuz. Görevlere odaklanmak için dikkatinizi dağıtan faktörleri ortadan kaldırın. İnternet ve sosyal medya gibi zaman hırsızlarından uzak durun. Planlarınızda esneklik sağlayın ve beklenmedik durumlara karşı hazırlıklı olun. Ayrıca zamanınızı verimli kullanmak için zaman çalan aktivitelerden kaçının. Bu basit adımlar öncelikleri belirlemeniz ve zamanı iyi yönetmeniz için size yardımcı olacaktır. Hedeflerinizi belirlemek ve hedeflere yönelik çalışmak başarıya ulaşmanın anahtarıdır. İşte bu süreçte dikkate almanız gerekenler. Net, ölçülebilir, ulaşılabilir, gerçekçi ve zamana bağlı SMART hedefler belirleyin. Bu şekilde hedefleriniz somutlaşır ve sizin için daha erişilebilir hale gelir. Belirlediğiniz hedeflere odaklanarak enerjinizi ve kaynaklarınızı doğru şekilde yönlendirin. Hedeflerinizin önemini ve değerini sürekli hatırlayın. Hedeflerinize ulaşmak için bir eylem planı oluşturun. Hangi adımları atmanız gerektiğini ve hangi kaynakları kullanmanız gerektiğini belirleyin.
İlerlemenizi düzenli olarak takip edin ve gerektiğinde planlarınızı ona göre ayarlayın. Hedeflerinize yönelik çalışırken motivasyonunuzu yüksek tutun. Kendinizi ödüllendirin. İlham verici kaynaklar kullanın ve başarılarınızı kutlayın. Olumlu bir zihniyetle hedeflerinize daha hızlı ilerlersiniz. Zamanı etkili bir şekilde yönetmek için zamanı bölme ve zaman dilimlerini etkili kullanmak çok önemlidir. Zamanı daha yönetilebilir parçalara bölerek daha etkili bir şekilde kullanabilirsiniz. Büyük görevleri küçük adımlara ayırarak her bir adımı belirli bir zaman dilimine atayabilirsiniz. Görevleri önceliklerine göre sıralayın ve en önemli olanlara öncelik verin. Böylece zamanınızı en önemli ve acil görevlere odaklayarak verimliliği arttırabilirsiniz. Pomodoro tekniği zamanı belli dilimlere bölmek ve bu dilimlerde kesintisiz çalışmayı teşvik eden bir yöntemdir. Örneğin 25 dakika çalışma ve 5 dakika mola şeklinde dilimler belirleyebilirsiniz. Pomodoro tekniğini kullanırken dikkate almanız gereken bazı pratik ipuçları şunlardır. Hedefler belirleyin. Her Pomodoro dilimi için bir hedef belirleyin. Böylece odaklanmanızı sağlayacak net bir yöntem olur. Hedeflerinizin ölçülebilir, gerçekçi ve zamanla sınırlı olmasına dikkat edin. Pomodoro dilimi boyunca dikkatinizi dağıtacak unsurlardan uzak durun. Telefonunuzu sessize alın. Sosyal medya ve diğer potansiyel afet kaynaklarına erişimi kısıtlayın. Pomodoro sayacı kullanın. Bir Pomodoro sayacı kullanmak zamanı daha iyi takip etmenizi sağlar. Pomodoro dilimleri ve mola sürelerini takip ederek çalışma sürenizi organize edebilirsiniz. Farklı mobil uygulamalar ve masaüstü uygulamaları kullanarak Pomodoro sayacı bulabilirsiniz. Molaları değerlendirin. Pomodoro dilimlerinden sonra verilen molalar etkili bir şekilde değerlendirilir. Kısa molalarda dinlenmek için aktif olarak hareket edin. Göz egzersizleri yapın ve kısa yürüyüşler yapın. Bu molaları kendinizi yenilemek ve enerjinizi toplamak için kullanın. Pomodoro tekniğinin zaman yönetimi ve verimlilik konusunda nasıl yardımcı olduğunu, temel prensiplerini, faydalarını, pratik ipuçlarını paylaştım. Bu teknikle daha odaklanmış, verimli ve organize bir çalışma rutini oluşturabilirsiniz. Zaman yönetimi ve verimlilik başarıya giden yolda önemli bir faktördür. Pomodoro tekniği ile bu becerilerinizi geliştirebilir ve daha başarılı bir çalışma hayatı sürdürebilirsiniz. Umarım bu sunum zaman yönetimi ve verimlilik konusunda size yeni bakış açıları sunmuştur. Yeni beceriler edinerek daha verimli ve başarılı bir şekilde çalışabilirsiniz. Teşekkür ederim ve iyi çalışmalar dilerim.